Başbakanlığı döneminde hem Cumhurbaşkanlığı döneminde Türk kadınının siyasette daha fazla yer almasını teşvik eden Sayın Cumhurbaşkanımıza da Türk kadınına verdiği destekten dolayı teşekkürlerimizi ifade ediyorum. Tabii sözlerime başlarken daha önceki konuşmacılara girmek istemezdim ama daha önceki konuşmacıların, özellikle son konuşmacının konuşmalarındaki bazı noktalar üzerinde biz de parti olarak fikirlerimizi ifade etme gereğini duyduk. Öncelikle şunu söylemek isterim ki burada sürekli olarak gergin bir üslupla, hatta zaman zaman üstten hakarete varan sözlerle AK Parti grubunu bir şekilde muhatap alarak konuşmanın doğru olmadığını, hele hele Türkiye'nin ikinci büyük partisinin genel başkanına yakışmadığını ifade etmek isterim. Milletvekillerimizin hepsinin, milletvekillerimizin nasıl, milletvekillerimizin kimler tarafından belirlendiği, milletvekillerimizin kimler tarafından seçildiği aşikardır. Biz bu mecliste hiçbir milletvekiline hakaret etmedik, hakaret etmeyi de aklımızdan geçirmedik. Milletvekillerini kim belirliyor derseniz, sizin milletvekillerinizin de kimin nasıl belirlediğini herkes biliyor. Sosyal medyaya kadar düşmüş olan, şu anda partinizle alakası bulunmayan iki değerli yöneticinizin nasıl, ne şekilde milletvekillerinin seçildiğini bildirdiğini biliyoruz. Milletvekilleri partilerin kurullarında seçiliyor. Genel başkanlar siz de öyle, 2018'de siz de öyle yaptınız. Genel başkanların parti kurullarının kararıyla milletin helal oylarıyla seçiliyor. Her bir milletvekilini seçen milletin kendisidir. Değerli kardeşlerim, ayrıca her seferinde burada söylenilen bir şey, az sonra kendisi cevap verecektir. Ama lütfen Allah aşkına meclis iç tüzüğünü bir okuyun. Burada Cumhurbaşkanlığı bütçesini takdim etme görevi meclis iç tüzüğünün 62. maddesi gereğince Cumhurbaşkanı yardımcısının ya da Cumhurbaşkanının belirleyeceği bir bakanın üzerindedir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı yardımcısının ya da herhangi bir bakan arkadaşın burada bütçeyi savunmasından, okumasından daha normal bir şey olamaz. Ayrıca şunu söyleyeyim. Burada bakın arkadaşlar, muhalefetiz, otururuz sabaha kadar konuşuruz. Siz bir şey söylersiniz, ben 10 şey söylerim.
Bak kardeşim, söylersin, dinlemeyebilirsin. Ama hiç kimsenin, hiç kimsenin, hiç kimsenin meclise hakaret etmeye hakkı yoktur. Peki bakın. O zaman şunu söyleyeyim. Arkadaşlar Gazi Meclis'e saygıdan bahsettiğinde tutanaklardan bakın. Gazi Meclis lafını duyduğu zaman bırakın bu ayakları diyen Türkiye'nin ikinci partisinin genel başkanıdır. Bu meclis gazi bir meclistir. AK Partilisiyle, CHP'lisiyle, HDP'lisiyle, MHP'lisiyle, İYİ Partilisiyle 15 Temmuz'da hep beraber direnmiş bir meclistir. Bu meclisin gazavat ruhunu ayaklar altına almaya kimsenin hakkı yoktur, böyle bir şey olamaz. Eğer bu meclisin gaziliğine saygı duymuyorsanız Allah aşkına neye saygı duyacaksınız? Neye saygı duyacaksınız? Dolayısıyla ben tekrar sözlerimi en baştan alıyorum. Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bütün arkadaşlarıma selamlarımı sunuyorum. Yine keşke kendisi burada olsaydı. Rahatlıkla yüzüne daha rahat konuşsaydık. Ancak ben parti adına görüşümü, arkadaş ben parti adıma görüşümü konuşuyorum. Şimdi değerli arkadaşlar,
Arkadaşlar, lütfen. Arkadaşlar,
Sayın Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu konuşmalarının sonunda sürekli diktatör dediği Cumhurbaşkanı'na bir sıfat daha ekleyerek tiran dedi. Halkta karşılığının kalmadığını söyledi. Halkta bir tabanının olmadığını söyledi. Biz de Kılıçdaroğlu'na diyoruz ki madem Recep Tayyip Erdoğan'ın halkta karşılığı yoktur, buyurun er meydanına adaylığınızı ilan edin. Zaten Sayın Kılıçdaroğlu'nun buradaki konuşması bir genel kurul bütçe konuşması değil, bir cumhurbaşkanlığı adaylık konuşmasıydı.
arkadaşlar, sayın grup başkan vekilleri. Evet, ama onlar milletvekilleri, grup başkan vekillerinden ses çıkmıyordu. Grup başkan vekillerinden ses çıkmıyordu. Lütfen. Grup başkan vekilleri yaparsa nasıl olacak bu iş? Söyledik, söyledik. Milletvekillerine. Ben Türkçe konuşuyorum. Ben Türkçe konuşuyorum. Milletvekilinin de anlayacağını düşünüyorum. Anlayacağı gibi konuşuyorum. Grup başkan vekilleri saygıyla dinlediler. Bu kadar.
Değerli arkadaşlar, Gazi Meclis'in değerli üyeleri, Türkiye'de Ben sadece birkaç tane yanlış bilgiyi düzeltmek için bunları söylüyorum. Polemik olsun diye söylemiyorum. 7262 sayılı kanunun 27-12-2020 tarihinde bu mecliste kabul edilen kanunun bir derneğin faaliyetleri çerçevesinde uyuşturucuyla irtibatı bulunursa mal varlıklarına el konulmasıyla ilgili kanunun 15. maddesi sırasında Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri ya mecliste olmayarak ya da çekimsel kalarak kenarda kalmışlardır. Yine sürekli olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Cumhurbaşkanı'nın meclisi feshetme yetkisinden bahsetti. Ama daha geçen gün 6+1 artı artılı masanın teklifi olarak gelen anayasa teklifinde kendilerinin de meclisi gerektiğinde Cumhurbaşkanı'nın feshetmesi yetkisini unutmuş görünüyor. Yine bir başka bir partinin temsilcisi bir arkadaşımız. Şimdi sizinle ilgili konuşmuyorum. Rahatlayın şöyle. Şöyle bir arkanıza yaslanın. Öyle bir arkanıza yaslanın. Arkanıza yaslanın, bir oh çekin. Bakın, faizle ilgili yanlış rakamları milletle paylaşmayın. Milletle ilgili faizle yanlış rakamları paylaşmayın. 2002'de toplam bütçede faizin payı %43,2, 2022'de %11,3. 2002'de her 100 TL'de 85,7 lirası faize gidiyor. 15 şimdi 15,5 lirası gidiyor. Değerli kardeşlerim, bir başka mesele ise hileli zarlarla seçim kazanma taktiklerinden bahsedildi. Şimdi seçimlerde hileli zarlarla seçim kazanmak lafını bizim lügatimizde bulamazsınız. Biz milletin gönlüne girerek, milletin gönlünde kalmayı başararak, milletin çarşısında pazarında olarak, milletin çarşısında olarak, halayında düğününde olarak, cenazesinde olarak seçimleri kazanır ve meclise geliriz. Biz milletin iradesiyle sandıklardan çıkarız. Biz halkın helal oylarıyla iktidara geliriz ve bundan başka bir yol tanımayız. Ne 367'nin gölgesine sığınırız, ne sözde Cumhuriyet mitinglerinin gölgesine sığınırız, ne Türkiye'deki bir takım vesayet odaklarının önünde, küresel vesayet odaklarının önünde el pençe divan dururuz.
Yine yüzü kızarmaktan bahsetti bazı arkadaşlarımız. Keşke Maraş niye kapalıydı, yüzünüz o zaman niye kızarmadı deseydiniz. Biz şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Maraş bölgesini açarak iftiharla milletin önüne çıkıyoruz. Keşke Karabağ 30 yıl niçin Ermeni işgalinde kaldı? Niye buna göz yumdunuz deseydiniz. Şimdi Karabağ ila nihayet Azerbaycan'ın yurdudur ve kıyamete kadar Azeri yurdu olarak kalacaktır. Uzatabiliriz. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim,
Arkadaşlar lütfen. Lütfen.
değerli arkadaşlar,
Arkadaşlar. Ben Sayın Göker. Sayın Göker. Böyle bir şey yok.
bir başka
Ha, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Benzeri yok bunun. Böyle şey olmaz. İç tüzüğe göre işlem. İç tüzüğe göre işlem yapacağım arkadaşlar. Yapacağım. İç tüzüğe göre.
Bir başka arkadaşımız AK Parti'yi ve hükümetimizi Sayın Başkan,
Çalışma düzenini bozmaktan işlem yapacağım. Sayın Göker. Ya ikaz ediyorum.
deşarj olsunlar ondan sonra.
Gerekirse işlem yapacağım yani iç tüzüğe göre.
Ek cevap, ek süre istiyorum.
Tabii. Buyurun siz devam edin.
Değerli arkadaşlarım, biraz daha bağırın. Biraz daha tempo tutun. Bizim için fark etmez.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar,
Arkadaşlar. Sayın Kurtulmuş. Bir dakika. Sayın Kurtulmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İç tüzüğü uyguluyorum.
değerli arkadaşlar, değerli milletvekilleri, Gazi Meclisi'nin değerli üyeleri.
Arkadaşlar.
Ayrıca yine burada yapılan benden önceki konuşmalarda AK Parti Kürt düşmanı olarak ilan edildi. Bunu kategorik olarak reddettiğimizi ifade etmek istiyorum. Biz insanların yaratılışta eş, Müslümanların da dinde kardeş olduğuna inanan bir zihniyetten geliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olan Kürt kardeşlerimizle, bu coğrafyada yaşayan bütün bu bölgedeki kardeşlerimiz de bizim kardeşlerimizdir.
Sayın Kurtulmuş, Sayın Kurtulmuş bir dakika. Arkadaşlar bakın, laf atmak ayrı bir şey, meclisin çalışma düzenini bozmak başka bir şey. Uyarma cezası vereceğim, tatbik edeceğim. Tatbik edeceğim. Tatbik edeceğim. Tamam. Tatbik edeceğim. Sayın Tanal, son defa sözlü ikaz ediyorum. O başka bir şey. Slogan atıyorsunuz burada. O başka bir şey. Sayın Kurtulmuş buyurun.
Değerli arkadaşlar, kategorik olarak Kürt düşmanı lafını kabul etmediğimizi ifade ediyorum. Bu ülkenin Kürt vatandaşları birinci sınıf vatandaşlarımızdır, kardeşlerimizdir ve Türkiye'deki 85 milyon vatandaşımızın hiçbirisinden bir farkı yoktur. Biz bu bölgede insanları etnik kökenlerine, mezhep kökenlerine göre asla ve asla ayırmayız. İnsanları meslek kökenlerine ve etnik yapılarına göre ayırmak emperyalizmin bir oyunudur. Türk de, Kürt de, bu bölgedeki Arap da, Türkmen de, Acem de, Ezidi de, Şii de, Sünni de, Alevi de hepsi birdir ve aynı coğrafyanın insanlarıdır. Değerli başkan, değerli milletvekilleri, bu bütçe normal şartlarda dünyanın yaşadığı zor dönemlerde, bu zor zamanlardan geçiyoruz. İnsanlık tarihinin belki birkaç asırda bir göreceği fevkalade zor ekonomik ve siyasi koşullardan geçiyoruz. Salgın döneminin ekonomik ve siyasi koşulları başka, salgından çıkış döneminden sonra yaşanan siyasi ve ekonomik koşullar bambaşka mahiyet arz ediyor. Bunların hepsinin ne olduklarını gayet iyi bilen ve bunlara karşı vaktinde yerinde tedbirlerini almaya çalışan bir kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Emtia ve enerji fiyatlarındaki artış, tedarik zincirlerindeki kopuşlar, üretim ve taşımacılıktaki artan maliyetler, Aynı zamanda salgın sonrasındaki dönemde, salgından çıkış döneminde ülkelerin farklı ekonomi politikaları, Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın, Çin'in ve Rusya'nın farklı politikaları ve bu çerçevede ortaya çıkan önümüzdeki dönemin en büyük tehditlerinden birisi olan büyük bir ekonomik durgunluk Türkiye'yi başta olmak üzere de bütün dünyayı etkileyecektir. Bütün dünyayı bekliyor. Aynı şekilde enflasyon bütün ülkeleri etkileyen bir durumdadır. Bütün buna ilave olarak Rusya-Ukrayna savaşının getirdiği jeopolitik belirsizler ve gerginlikler yepyeni bir dünyayı karşımıza çıkarmıştır. Değerli kardeşlerim, bu süreçlerde Türkiye başından itibaren gelişmeleri çok iyi takip ederek, yerel üretimin ne kadar önemli olduğunun farkına vararak, dünyada yerel üretimde gücünü artıran ve bu dönemin getirdiği riskleri fırsata dönüştüren bir ülke olmuştur. Başından itibaren tezgahı dağıttırmamak, üretim, istihdam, ihracat ve cari fazla vasıtasıyla büyüme potansiyelini artırmak isteyen bir politikayla yürüyoruz. Tezgahı dağıttırmadık, dağıttırmayacağız ve daha güçlü üretimler yapacağız. Ayrıca vatandaşımızın alım gücünü desteklemek için elimizden gelen her türlü desteği ortaya koyuyoruz. Asgari ücretlerdeki, emekli maaşlarındaki artışların yanı sıra geçtiğimiz yıl yaklaşık 276,8 milyarlık enerji sübvansiyonlarıyla vatandaşımızın rahat bir nefes almasını temin ettik. Bu yılda yaklaşık 530 milyar lirayla, yani bütçenin %15,4'üyle enerji sübvansiyonlarını sürdürüyoruz. Değerli arkadaşlar, bütün buradan şuraya gelmek istiyorum. Bu dönemde Türkiye 3 tane önemli noktada gerçekten pozitif bir ayrışma içerisindedir. Bunlardan birisi Türkiye'nin büyüme hızı. Hem G20'de hem OECD rakamlarına göre Türkiye 9 çeyrek üst üste büyüyerek Türkiye bu sahada bir rekor kırmış ve dünyada 3. büyümeyi sağlayan ülke olmuştur. Ayrıca büyümeyle birlikte istihdamda 31 milyon seviyesine ulaştık ve her yıl 1 milyon ilave istihdam yaratarak yolumuza devam edeceğiz. Türkiye ihracatta da sağ olasın 253,1 milyar liralık yıllıklandırılmış ihracatıyla bu pozitif ayrışmada önemli bir noktadadır. Değerli kardeşlerim, Büyük milletlerin büyük hayalleri olur. Büyük milletlerin büyük hayalleri olur. Rüyaları olur, hülyaları olur, hedefleri olur, ülküleri olur, varmak istedikleri hedefleri olur. Yeniden güçlü büyük Türkiye istikametinde 20 yılda yapılanlar ortadadır. Eğer kağıtlardan anlamıyorsak bunları gidip yerlerinde görebiliriz. Yollar, hızlı trenler, havaalanları, üniversiteler, şehir hastaneleri, büyük köprülerimiz, Çanakkale Köprüsü, İstanbul Köprüsü, savunma sanayindeki %80'lik yerlilik oranı, yüksek teknoloji ürünlerindeki rekabetçilik, TOKİ'nin projeleri, TOK, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bahçeli de oradaydı. Keşke bütün partilerin genel başkanları olsaydı. Oradaki iftihar tablosunun bir parçası olduk. Türkiye yerli üretimini yaptı, arabasını dünya piyasalarına çıkardı. En son Yusufeli Barajı. Yusufeli Barajı'na 35 milyar lira harcandı. Gazi Meclis'in gazi milletvekilleri 35 milyar lira harcandı. Ben hatırlıyorum geçmiş dönemlerde her dönem bütçe nerede diyorsunuz ya, bütçe 7 yılda her yıl 5 milyar lira geri ödemesi olacak ve Yusufeli Barajı dünyanın en büyük projesi olarak inşallah bu millete hizmet edecek. Değerli kardeşlerim, peki soru şu, Sayın Tanal, soru şu, millet aynı millet, bütçe aynı bütçe, devlet aynı devlet. Geçen dönemlerde niye yapılamıyordu da şimdi yapılıyor? Bazı arkadaşlarımız söyledi ama ben biraz daha açayım. Çok güzel hem Levent Bey hem Erkan Bey söylediler. Değerli kardeşler, değerli arkadaşlar, bunların yapılabilmesinin arkasındaki temel neden AK Parti hükümetlerinin Türkiye'de gerçekleştirmiş olduğu zihniyet devrimidir, vesayet odaklarıyla mücadeledeki başarıdır. Nuri Killigil'i, Vecihi Hürkuş'u, Nuri Demirağ'ı hepimiz biliyoruz. Rahmetli Özdemir Bayraktar çok yakın dostumuz, abimizdi. Özdemir Bayraktar Baykar'ın başlangıçta hangi engellerle, bürokratik oligarşinin engelleriyle karşılaştığını çok açık bir şekilde anlatıyordu. Değerli arkadaşlar, zihniyeti değiştiremezseniz bunları yapamazsınız. Sizin için söylemiyorum, geçmiş için söylüyorum. Sizin için söylemiyorum. Şimdi sadece Sadece Nuri Demirağ'ın başına ne geldiğini müsaade ederseniz iki cümleyle anlatayım. Nuri Demirağ 1940'lı yıllarda Türkiye'nin uçağını yapmış olan kahraman bir sanayici ve çok iyi bir vatanseverdi. Maalesef daha 2 sene evvel Nuri Demirağ'ın yaptığı uçaklardan birisi İngiltere'de emekliye ayrıldı ve üstünde Nuri Demirağ fabrikasında 1940'lı yıllarda Türkiye'de üretilmiştir diye bir tabelası vardı. Değerli arkadaşlar, Nuri Demirağ'ın fabrikası birkaç ay içerisinde kapatıldı. Yeşilköy Havalimanı'nın mülkü Demirağ ailesinin malıydı. Ama gariban Nuri Demirağ o kadar zenginliğe rağmen hayatının sonunda fakr-ı zaruretle öldü. Bu memlekette vesayet odakları sadece şurayı bombalayan FETÖ'nün eli kanlı katilleri değildir. Bu memleketteki vesayet odakları ekonomide, siyasette, ticarette ülkenin kanını emen bir avuç azınlıktır. Ona karşı mücadele ettiğimiz için bunlar yapılabilmiştir. Bir tanesini daha söyleyeyim. Bu salon, bu Gazi Meclis'in bahçesinde 1961'de biliyorsunuz devrim arabaları yapıldı, üretildi ve tam görücüye çıktığı bir zaman vesayet odaklarının ajanları şeytanın aklına gelmeyecek provokasyonlarla o devrim arabalarının yapılmasını engellediler. Dün devrim arabalarının yapılmasını engelleyen odaklarla bugünün Türkiye'nin ileriye gitmesini istemeyen vesayet odaklarının temsilcileri arasında zerre miskal bir fark yoktur. Zerre miskal bir fark yoktur. Değerli arkadaşlar,
Arkadaşlar, lütfen yerinize idare amirleri. Arkadaşlar, arkadaşlar, Arkadaşlar. Evet. Evet. Vereyim mi? Oturuma 5 dakika ara veriyorum.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.